Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Çocuklar bugün ne yapıyoruz?
Bugün beş dakika içerisinde en çok kıyafet giyen kazanır oynuyoruz.
Ee,
Hı hı.
Ve tabii ki de buna da ben kazanacağım.
aynen.
Evet, şimdi ne yapıyoruz biliyorsun? Metin oğlum dur, daha başlamadık.
Kıyafetleri bırak.
Dağıtın şimdiden ortalığı. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda gördüğünüz kıyafetler var.
Go!
Metin Ali ve Yunus Emre yarışacaklar.
Hepsini giyeceğiz.
beş dakika içinde kim daha çok parça giyerse o kazanacak. Tamam mı çocuklar?
Tabii ki de ben. O benim.
Ee, kazanana çok güzel bir ödül var. Tamam mı?
Tamam.
Ne?
Ee, ka- kredi kartını vereceğim.
Hadi.
İstediğini alabilirsin. Tamam mı? Hadi bakalım.
Yes.
Evet çocuklar, Metin, Yunus Emre.
Şimdi. Hı.
Şimdi saati ayarladım anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Nasıl yapacağınızı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Nasıl yapacaksınız çocuklar?
Direkt dakika başlar başlamaz dakika bitene kadar bütün gördüğümüz kıyafetleri giyeceğiz. Ama hepsini toplayıp bir <laughs> giymek falan yok zaten.
Metin Ali oğlum sen o kadar karıştırdın ki bir daha kimse bir parçayı bulamayacak yani.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam.
Emre, Metin hazır mısınız?
Evet.
Son üç, iki, bir, başla.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi bakalım.
Abi.
Hadi bakalım, hadi. Metin ters giydin, ters.
Boş ver. Ay.
<laughs> Haydi bakalım, haydi bakalım. Oo, vallahi çok iyi gidiyorsunuz. Hadi Metin, hadi.
Metin turbo basmış. İlk kez Metin'i bu kadar hızlı bir şey giyerken görüyorum.
Bilmiyorum bakalım kim kazanacak. Ya Metin çok hızlısın. Ah. Emre nasılsın?
İyi.
Nasıl gidiyor?
Bir tık şimdiden rahatsız olmaya başladım.
Ya şimdiden iki parça giydi Metin Ali. Metin üç, Metin dördüncü parçada Yunus Emre.
Ya, ya çevirme, çeviremedim.
Oh.
<laughs> Ali çok komiksin biliyor musun? Vallahi Ali çok komik. <laughs> Arkadan bir kuyruk çıkmış Metin Ali.
Başlıyoruz. Oh.
Hadi Metin hadi. <laughs> Emre. Emre inmiyorum artık.
Altı, altı bir şey giydim mi?
Hayır. <laughs>
Oh.
Bakayım.
Ah.
Ben...
Altı çok sıkıyor.
<laughs> Metin. <laughs> Metin kambur gibi oldun oğlum ya. Ay.
Oo, şu an çok fena.
Oo.
Aa, yorum.
Ters mi giydim?
Emre ne oldu?
İnmiyor.
<laughs> İnmiyor mu? Vallahi Emre var ya, robot gibi oldun sen.
Aa şey var.
Pijamaya geç pijamaya.
Oh. Metin Ali sen nasıl giyiyorsun oğlum?
Aa, çok zor.
Kol ver. Oo, Emre alta geçti. Hadi bakalım. Hadi Metin.
Evet.
Metin kaç parça oldu sayamadım artık ha.
Ondan fazla.
Evet şimdiden aha.
Ah. Ah.
Az kaldı ya
Ah. Ben şimdi bittim.
Sayılan Mbappe.
Ben şimdi <laughs> Metin Ali çok komik. Metin Ali çok.
<laughs> Metin. Metin.
Hadi.
Aa! Çok çok komik gözüküyor.
<laughs> Metin. Emre. Emre bir görseniz kendinizi var. Ah, Ali. Ali şöyle bir ortaya gelsene oğlum ya. Uf ya var ya süper.
Allah'ım.
Ya Rabbim var çok komiksiniz çocuklar. <laughs> Metin. Metin nasıl ki?
Ay.
<laughs> Evet. Kaç dakika kaldı? Son iki dakika.
Çekemiyorum.
Son iki dakika. Hadi Metin.
Çekemiyorum.
<laughs> Emre inmiyor mu?
Kredi kart yanımda.
Yoruldum.
Ali hadi bakın.
Metin kredi kartını duyunca turboya bastı.
Metin Ali sen turbodasın. Gerçekten oğlum turbodasın ya.
Bacağım artık gitmiyor.
Ya Ali <laughs> girmiyor mu? Hadi hadi dene hadi zorla zorla.
Girmiyor.
İşin ucunda kredi kartı var. Metin. Ah, az kaldı. Parçalar da az kaldı çocuklar.
Ah.
Zaman da az kaldı. Parçalar da az kaldı. Emre süpersin oğlum. Var çok, çok harika görünüyorsun oğlum ya, karizmasın.
<laughs> Oha Metin.
Karizmasın, hareket et. Hareket edebiliyor musunuz? Metin. Ali tam giyeceksin ama yarım yamalak olmayacak baksana.
Tam gidiyorum.
Ah.
Yerlerde sürünüyor şu anda.
Aa!
Ah. Ah.
Evet, evet, evet. Met- Yunus Emre sonuna kadar savaşıyor arkadaşlar. Sonuna kadar. İşin ucunda kredi kartı.
Oh.
<gasps> Metin. Metin sen neredesin oğlum? Görebiliyor musun bizi? Ali sen neredesin oğlum? Ali. Allah'ım Ali'nin haline.
Çekemiyorum.
Metin Ali. Evet arkadaşlar, Metin Ali şu anda nefes almakta bile zorlanıyor.
Ben şimdiden yanmaya başladım ama.
Evet. Evet, evet, evet.
Kaç dakika?
Süpersiniz.
Ah.
Kaç dakika?
Evet, dur şimdi bakacağım kaç dakikamız kalmış. Wow, son otuz beş saniye, otuz dört saniye.
E bitti.
Hadi. Hadi bakalım. Zaten siz de tüm parçaları aldınız.
Ah.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Yunus Emre tam giymesen kabul olmayacak bak. Bak yirmi üç saniye kaldı oğlum.
Tam giydim anne ben. Oh.
Ya var ya süpersiniz. Evet arkadaşlar. on dört, on üç, on iki. Gerçi saymamıza gerek yok. Zaten bitti parçalar ve bitti. Süper.
Ah.
Evet çocuklar.
Allah'ım.
<laughs> Emre.
Çok komik.
Emre.
Eh.
Evet bitti. Zamanımız da bitti şu anda.
Ah.
Evet Metin Ali nasılsın oğlum?
Kötü.
Süpersin. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi Süper, harikasınız ya, harikasınız.
Çok güzel gözüküyorsun.
Ne yapacağız biliyor
Obez
Anne bak.
musunuz?
oldu Metin, obez.
Anne bak.
Metin obez oldu.
Metin Ali, biz ne yapacağız biliyor musunuz oğlum?
Ah.
Şimdi üzerinizdeki parçaları sayacağız.
Heh. Ya şimdi bu kadar geçti.
Kim? Metin, anneciğim bir dur sen, tamam mı?
Allah.
Sayacağız. Kimin fazlaysa kredi kartı ona gidecek. Şimdi çocuklar kendinize gelin.
O kadar zor çıkardım.
Hadi şimdi çıkaracağız.
Aa.
Metin Ali. Ali. C E. <laughs> Hadi Metin kalk. Şimdi Emre bir bekle, Metin Ali çıkarsın.
Ya bu göbeğe bak, Allah rızası için ya.
Metin Ali hadi çıkarmaya başla. Hadi sayarak çıkar, tamam mı?
Çıkartabilirsin.
Hadi çıkarır ya.
Ben de aldım.
Emre dur sen karışma, o çıkarsın. Dur karışma, o kendi çıkarsın.
Bir. <laughs>
Bir. Evet bir. Buraya at anneciğim, tamam mı?
Ya Metin Ali çok komik gözüküyor ya.
İki. <laughs> Evet. Ali ya baya giymişsin anneciğim ya.
Aa.
İki. Evet arkadaşlar iki.
Ya hiç demeden ya.
Emre sen de çıkarıp şuraya atabilirsin anneciğim, tamam mı? Sayacağız zaten. Üç. Metin kaç oldu?
Evet.
Üç. Hadi devam.
Aa.
Oğlum hadi sen de başla hadi. Yunus Emre.
Aa!
Aa.
Evet. <laughs> Metin Ali şu anda perişan.
Bu kim? Bu anne mi?
Ha
Ha anne oğlum.
Anne, ne yapıyorsun?
anne.
İyi misin?
İyiyim oğlum.
Ha, tamam.
<laughs> Hadi kalk. Kaç oldu o? Kaçıncı? Dört.
Aa.
Dört.
Bir.
Yunus Emre'ninki bir.
Ah!
Evet evet Metin Metin. Metin şu anda.
Metin Birinci Dünya Savaşı veriyor.
Metin şu anda. Hadi anneciğim.
Ah! Ah!
Çıkmıyor.
Ah!
Hadi Metin hadi. <laughs> Hadi hadi.
Hmm.
Ah!
Kaç oldu?
Ya ben
Beş.
Beş mi?
ben buraya düşmüşüm.
Beş.
<laughs> Ya çıkmıyor.
Ah!
Beş. Metin'inki altı.
Aa.
Altı Metin Ali. Hadi bakalım.
Yedi.
Yedi. O üstündekini daha çıkarma. <laughs> O senin üstün.
Aa.
Yedi.
Hayır o senin üstün. Evet yedi parça üst.
Tamam.
Bu iki oldu galiba.
Yedi.
Sekiz.
Sekiz. Sekizinciyi çıkarıyorum Metin Ali. Emre seninki kaç oldu? İki mi?
Üç.
O üç. Metin'in sekiz.
Bu üç.
Hadi bakalım sekiz Metin.
Ya Rabbi şükür.
Dokuz.
Aa.
Dokuz Metin Ali.
Dört.
Dört mü anneciğim seninki?
Evet.
Metin'in dokuz.
Oh.
Hadi bakalım Metin. On.
Beş.
Oh, benimki gidiyor.
On.
Beş tane üst.
On Metin'in şu anda on. Hadi Metin Ali. On. On bir.
İçinde var mı?
Hadi.
<laughs> On bir.
Var.
<laughs> Aa.
Ve
On bir.
Altı.
on iki.
On iki. Evet. Metin'in parçası on iki. Senin Emre kaç oldu?
Metin kazandı.
Senin kaç?
Ben bu kadar da <laughs> altı oldu.
Altı mı?
Yedi.
Senin yedi parça mı?
Hadi.
Yedi. Kalk bakalım.
Kim bir tane daha var mı? Var.
Sekiz.
Abi toprak.
Evet sekiz. Çekim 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 sekiz. Oo, gelmiyor Yunus Emre sekiz.
Ah.
Uh.
Hadi sekiz, dokuz. Senin on mu?
On bir.
On.
Bir.
Dokuz, on, bu on bir.
Evet, başka yok.
Aa, bir parçayla kaybettin Yunus Emre.
Tahmin